İnsanı saniyeler içinde öldürebilen bir tür panda karıncalar. Daha önce bir karıncaya rastladınız, öyle değil mi? Evinizin herhangi bir köşesinde, kaldırım taşlarının arasında. Kısacası normal yaşamınızın her anında karıncalarla karşılaşabilirsiniz. Hatta kimi zaman zararsız görüp onları elinizde gezdirdiniz. Peki ya sıradan bir karınca için uyguladığınız bu hassasiyeti panda karıncaları için uygulamış olsanız ne mi olurdu? Cevap çok net. Ölebilirdiniz. Tarihler 1938'i gösterirken keşfedilen ve hayatımıza giren bu tür diğer karınca türlerinin aksine birçok farklılık barındırıyor. Mutillidae ailesine ait olan bu türlere kadife karıncalar deniyor. Fakat panda karıncaları bu ismin dışına taşıyan özelliği renkleri. Bu ailede genellikle parlak kızıl ya da turuncu renklerin baskın olduğunu söyleyebiliriz. Fakat isminden de anlaşılacağı üzere panda karıncaları bir pandayı andırır niteliktedir. Ne yani, tek özellikleri bu mu? Dediğinizi duyar gibiyim. Doğada her şey bir uyum içerisindedir ve bu uyumda her şeyin bir anlamı bulunmaktadır. Panda karıncalarının da siyah beyaz renkte olmalarının bir amacı var. Bugüne kadar hayvanlar aleminde yer alan birçok canlı gördünüz ve de işittiniz. Peki ya üzerlerinde yer alan renklerin bir anlamı olduğunu biliyor muydunuz? Canlıların üzerinde yer alan renklerin anlamlarını bilseniz, belki de en masum olarak betimlediğiniz canlıya bile artık yaklaşmaktan imtina edeceksiniz. Canlıların üzerinde birçok renk vardır. Bazen aynı rengi diğer canlıların üzerinde de görürüz. Fakat her rengin her canlı üzerinde farklı anlamlar taşıdığını bilmek gerekir. Bir erkek kuzey kardinalinin parlak kıpkırmızı rengi, potansiyel eşlerine yakınlaşması için uyarıcı bir sinyal görevi görür. Zehirli ok kurbağalarında aynı renk onlardan uzak durmanız için sert bir uyarıdır. Siyah beyaz renkler ve keskin desenler bazı böceklerin uyarıcı özellikleri arasında yer alır. Panda karıncaları da bu uyarıcı özelliği taşıyan böcek türleri arasında yer almaktadır. Tropik ormanlar. Her canlının yaşadığı bir yer, sığındığı bir liman vardır. Panda karıncalarının limanı da tropik orman bölgeleridir.
28 milimetre boyuna sahip olan bu tür bilinen en büyük karınca türlerinden birisidir. Tropik orman bölgesinde yer alan yılan, yarasa, goril gibi hırçın ve baş belası türlerin arasında yer alan panda karıncalarının gerektiğinde bir insanı bile öldürebilme özelliğini bünyesinde bulundurması bizleri şaşırtamazdı, öyle değil mi? Korkmayın, bu türe ülkemizde henüz rastlanmadı. Fakat günün birinde bu tür ile karşı karşıya kalırsanız, eşek öldürücü olarak da adlandırıldığını sakın unutmayın.